Merhabalar, ben Hasan Tarık Erdoğan. Anchor Security'de operasyonlar yöneticisi olarak görev alıyorum. Şirketin e, tüm operasyon süreçlerini e, yönetmekle e, görevliyim. Anchor Security geliştirdiği S dört E ürünüyle e, dijital varlıkları, yani domain, subdomain ve I P adreslerini yedi yirmi dört sürekli tarayarak gerçek zamanlıya yakın atak yüzeyi ve zafiyet analizleri yapabilen bir siber güvenlik e, platformu ürününe sahip. iki bin yirmi üç yılında kurulduk. otuz bin kullanıcıya eriştik globalde. Bunlar içerisinde herkesin tanıdığı global firmalar da var, kamu kurumları da var, yurt içinde, yurt dışında. E, iki bin yirmi üç yılından bu yana da siber güvenlik kümelenmesinin üyelerinden birisiyiz. Siber güvenlik kümelenmesi bize çok büyük değer kattı. Şöyle ki, e, gerek sektör buluşmalarıyla işte, e, bankacılık, enerji, e, sivil havacılık gibi burada pek çok kurumla, pek çok kıymetli firmayla bir araya gelebilme, P O C yapabilme ve, e, ürünü ticarileştirebilme fırsatları elde ettik. Bunun haricinde siber güvenlik alanındaki çok kıymetli, çok değerli pek çok etkinliğe yine siber güvenlik kümelenmesiyle birlikte katılım sağlıyoruz. İşte sektör zirvesi, siber güvenlik haftası. Bunun haricinde önümüzdeki aylarda yine kümelenmeyle beraber C I S E'ye katılım sağlayacağız. Oradaki Türk pavilyonunda ülkemizi siber güvenlik kümelenmesiyle birlikte temsil edebilme, e, fırsatı elde edeceğiz. E, bunun yanında siber güvenlik kümelenmesinin çok kıymetli, e, çıktılarından birisi de şu. Şimdi kümelenmedeki firmalar Ar Ge yapan firmalar, ürün geliştiren firmalar. E, bu bağlamda kümelenme içindeki firmalarla da birlikte işbirlikleri, yeni teknolojiler geliştirme fırsatı elde edebildik. Nasıl bunu elde edebildik? Ee, burada kümelenmenin ana misyonu, ana amacı sürekli firmaların yanında olarak süreçlerini kolaylaştırmak olduğu için hızlı bir şekilde bizlere bu anlamda da destek sağlayarak uygun kaynakları, uygun, e, firmaları, e, eşleştirmeleri sağlayarak bu noktada da ortak Ar Ge projeleri, ortak değerler yaratma, kümelenme içerisindeki diğer firmalarla birlikte imkanı sağladılar. E, kümelenmenin doğrudan bize katkısı olmasa da yine, e, özellikle bizim çok hoşumuza giden, çok beğendiğimiz bir diğer katkısı da şu. Firmaların, kümelenme içerisinde yer alan firmaların farklı farklı olgunluk seviyeleri var. Yani kimisi daha erken aşamada, kimisi ticarileşmiş, kimisi artık borsa seviyesine gelmiş. Farklı ölçeklerde firmalardan, farklı yıllarda kurulan firmalardan bahsediyoruz. Mesela kümelenmenin FİDE, FİDE diye bir programı var, girişimcilik programı. Erken aşamadaki girişimci, e, siber güvenlik alanında teknoloji geliştiren, e, girişimciler, e, buraya katılarak, e, çok ciddi kazanım elde edebilirler. Ne gibi? Gerek iş süreçlerinde, gerek ticarileşme, gerekse yatırım süreçlerinde, gerekse mentorluk süreçlerinde kazanımlar elde edebilirler.
Belli başlı olgunluk seviyesine gelmiş firmaların kümelenmeyle birlikte hareket ettiğinde, özellikle uluslar, uluslararasılaştırma, ticaretleşme faaliyetlerinde kümelenmenin biz çok kıymetli, çok büyük desteklerini gördük ve bu anlamdaki bağlantılarından da aktif bir şekilde faydalanıyoruz. Bu bağlamda Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne biz özellikle çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü çok aktif, dinamik ve firmaların yanında olan bir yaklaşımla, işlerimizi kolaylaştırma, işlerimizi çeşitlendirme, büyütmeye yönelik bir yaklaşımla bize desteklerini sundukları için çok teşekkür ediyoruz.